Hilal nerede?
Anne yürü gidiyoruz.
Azize ne oluyor?
Hadi yürü, bu evde artık bir dakika daha kalamayız.
Babam yine yapacağını yaptı babaanne. Silahsız masum vatanseverlere saldırdı. Üstelik aralarında annemle ben de vardık.
Anne kalk diyorum, Cevdet gelmeden gitmemiz lazım.
Nereye gideriz kızım? Askerler salmaz ki.
Bilmiyorum ama başka çaremiz yok. Ver onu bana.
Tamam, tamam yavrum, tamam.
Demek gitmeye karar verdiniz. Azize, size yardımcı olmak isterim.
Orada yaptığın şey çok riskliydi. Tutuklamadığına dua et.
Tutuklasaydın o vakit.
Misafirimizsiniz. Yakışık almaz.
Misafirmiş. Esir desene sen şuna.
Ne diyordu Halit İkbal'iniz? Gelin, bekleriz, başımızla beraber. Ama o baş eğmeye geliyorsanız biliniz ki kesmeye gelir ama eğmeye gelmez boynumuz. Güzel. Güzel ama zayıf sanatlı bir yazı.
Siz ne anlarsınız sanattan? Barbarlar.
Barbarlar gelecekmiş buraya. Neden mecliste kıpırtı yok? Neden kanun yapmıyor mebuslar? Çünkü barbarlar gelecekmiş buraya. Geldiklerinde onlar yapacakmış kanunları.
Biliyorum bu şiiri. Kavafis'in barbarları beklerkeni.
Sonunu da biliyorsunuzdur o vakit. Gelmez barbarlar. Ve halk büyük bir hayal kırıklığı içinde kalır. Süklüm püklüm dağılırlar. Ne kadar korksalar da gelmelerinden aslında onları bir arada tutan barbarları beklemektir.
Saçma. Ne demek şimdi bu?
Düşman, düşmansız bir arada duramaz bir millet olmuşsunuz siz. Birbirinizi sevmiyorsunuz aslında. Hiçbir hayaliniz, ülkünüz kalmamış. Hiçbir şey üretmiyorsunuz. Anca bir düşmanın varlığı hatırlatıyor size kim olduğunuzu. Şu Halit İkbal mesela anca bir düşmanı kin kusarken çalışıyor kalemi.
Öyle değil.
Öyle değil. En son ne zaman güzel bir şey duyduk ondan? Bir ağacı tasvir ederken mesela. Ben hatırlamıyorum. En son ne zaman aşktan bahsetti bir yazısında?
Aşk mı?
Aşk.
Memleket bu haldeyken.
Evet küçük hanım. Aşksız bir yürek çorak bir ülkedir. Hiçbir şey yetişmez orada. İnsanı sevmeyi bilmeyen memleket sevmeyi nereden bilecek? Yıldız. Ne bu halin? Ne oldu?
Yok bir şey. Sizi alakadar etmez.
Yıldız. Kim yaptı bunu sana?
Nişanlım yaptı. Daha şimdiden asıl suretini gösterdi işte. Beni onunla evlendirirlerse canıma kıyarım Leon.
Nerede bulurum bu adamı ben?
Nişanlımı mı? Siz karışmayın rica ederim.
Yıldız. Söyle nerede bulurum?
Meyhanede bulursunuz. Bir de utanmadan demlenecek bu akşam.
Tamam. Tamam sen geç hadi içeri. Ben bu vaziyete el koyuyorum bundan böyle. Merak etme o adamla evlenmene müsaade etmeyeceğim. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.